Şimdi takdir edersiniz, devletle iş yaparken her şeye başlamak kolay, çıkmak zordur. <laughs> Öyle İngiltere hükümeti "Hadi gel şirket kurun." der. Çok iyidir bu konuda. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Bir günde şirketinizi kurmanıza yardımcı olur. Hatta belgeleri sonradan ister sizden filan vesaire. Ama şirket kapatmak bu kadar kolay değil. Ama çok zor da değil, korkmayın. Şirket kapatmak için belirli formlar var. Onların doldurulması gerekiyor. Kendiniz de yapabilirsiniz. İsterseniz biz de yapabiliriz. Biz yaparsak 49.99 50 dolar gibi bir ücret aldığımızı düşünüyorum. Hepsi web sitesinde. Müşteri hizmetleri orada. Onlar fiyatları benden daha iyi biliyor. İşlem süresi de 1 ila 2 ay içerisinde. 1 ila 2 ay içerisinde şirketinizi kapatabiliyorsunuz. Şöyle bir şey de var. Eğer şirketinizin bir borcu, bir yere devlete vergi borcu şu çok büyük rakamlar değilse bu süreç kısa olabilir.